O zaman söyle, nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. O zaman şöyle.
Selam millet, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte hiç yapılmamış bir şey yapacağız. Gülersen ölürsün challenge. Evet, kesinlikle hiçbir yerde göremezsiniz bu tarz şeyleri. YouTube Türkiye'de. Başlayalım hemen. Bu ne ya? Düşüp duruyor çocuk sürekli. Oo. <laughs> Bir dakika dur, gülmemem lazım. Ses çıkara çıkara bir hal oldu. Ay yeter artık. Zor olacağa benziyor. Ama artık komik değil. Bu ne lan? <laughs>
Yes. Yes.
Ha! Ne oluyor? Yıkıldı aşağı. Bu ne ya? E, gülmeyeceğim diyorum, her şeye gülüyorum. Bayağı iyi. Bir de bu arada fark etmişsinizdir zaten. Şurada e, ikinci bir İbrahim çıktı. Bundan sonra kısa bir süreliğine onunla birlikte video gelecek. Haberiniz olsun. Devam edelim. Of.
Hey, Ryan. Hey, Billy.
<laughs> Adam çatıdan düşüyor. Düştükten sonra normal bir şeymiş gibi. Hey Ron, hey Johnny. Normal selamlaşıyorlar.
Hey, Billy. That hurt.
Gayet normal ya zaten. Çatıdan birisi düşerse şaşırmamamız gerek. Aha. Oha, kaç tane hoparlör var? Bayağı bir şey. <laughs> Oha. Etraf falan, telefon falan uçuyor. Sesini robotlaştırmışlar. Bayağı zor ya.
I do not associate with niggers.
<laughs> Bu ses ne ya? Kaplumbağalarda da bu tarz sesler çıkıyor.
All of those sounds that are trapped in your mind.
Sir, are you okay?
Bayağı komikti.
Adam.
<laughs> Bu ne lan? Adam kürekle çekiyor. Oha, geçti bir de. <laughs> Adam kürek çekerek arabayı hızlandırıyor. Bayağıymış, bunu denemek lazım. Ya hayır ya. Uçuyor. <laughs> Bir de tipe bak, hiçbir şeyden haberi yok. Bu tip ne lan böyle? Bu editler çok komik oluyor.
I got some real shit for y'all.
Hastanı değiştirmişler.
Y'all motherfuckers been waiting a long time for this motherfucker. Mega faggot.
Oha. Koca bidonu döktü üstüne. Çarpma. <laughs> Müzikle çok uyumlu olmuş.
Video, video.
Oha. Kameraya uçtu.
Jesus is the bread.
Bir dakika, erkek miydi lan o?
Jesus is the bread.
Dünya. Oha. Headshot.
You know what? I'm about to say it. Okay? Just uh, I don't care that you broke your elbow.
Bayağı coşkulu bir şey geleceğe benziyor. Oha. <laughs> Bir tuğlayla makineyi yok etti. <laughs> Tamam, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help.
Ne oluyor? Oha, arabayı aşağı attı. Bir de normal devam ediyor.
Linda Carson, A B C seven. Would you not eat my pants? Ah!
You know, I could have sworn I heard something.
Tam komik değil. Gülmeyeceğim.
That? Okay, where'd it go? Where'd it go? Oh no, there it is. There it is. There it is.
Remy, sit. Speak.
Fuck!
Good boy.
I've now created the world's largest functioning whoopee cushion.
Pat.
I'm gay.
Ne oluyor lan?
Don't fuck with me! I have the power of God and anime on my side!
Wait, you...
Cream? No, thank you. I take it black. Like my man.
Hadi be, uçtu. Ne oluyor?
This bitch called me ugly. I said, bitch, where? She said, under all that makeup. I said, bitch, where?
You're a cute one. Do you like squeaky toys?
America is great because America is good.
Wow.
Ne? Bir dakika.
America is great because America is good.
Şey diyor, Amerika e, iyi. Bir dakika, yok.
America is great because America is good.
Amerika harika e, çünkü Amerika iyi diyor. Gayet mantıklı.
Wow.
Bu ne? Asansörde çıldırmaca. Bu ne oğlum, eline bıçak almış. Bıçak çekti.
Kedi çıldırdı abi, içine girdi diye poşetin. Kedi gayet mutlu gözüküyor. Bu eskidi artık ya.
Uh, dance with him.
Is it breakable?
Yep.
Are you sure you can hang it?
Yep.
All right.
Sure.
Be careful. Ready, go!
<laughs> Tipe bak. Bir de şunu da izleyelim. Oha, tellerin hepsi koptu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.